Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber telefon açılımı yapacağız. Casper VIA A3'ü açacağız arkadaşlar.
A3 değil, E3.
E3 işte. Evet arkadaşlar, direkt gelir gelmez sizinle beraber açalım dedik. Bu arada abim de yanımda. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone oluyorsun, yanındaki küçük zile basarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Abimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Casper VIA A3'ü açıyoruz arkadaşlar şu an kutusunu. Açıklamalar bölümüne abimin kanalını bırakacağım. Arkadaşlar gelin şöyle bir açtık. Öncelikle evet arkadaşlar, şurada özellikleri yazıyor. 5.71 damla çentikli ekran var arkadaşlar. Tam ekran bu arada. 2.0 GHz quad core arkadaşlar. 13+2 megapiksel arka kamera. 32 GB ROM. 5 MB ön kamera, 2 GB RAM, 32.000 bataryası var arkadaşlar. Şu 32 amp bataryası var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 32 amper mi şeyi var.
Gerçek.
32.000 amper var arkadaşlar bataryası. Bu arada çok güzel, şık bir telefon. Parmak iziyle açılıyor. Flash'ı da çok güzel. Tam ekran söylediğim gibi. Hoparlörü de arkasında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Acayip şık bir telefon. Tam olarak bunun videosunu çekmemişler YouTube'da arkadaşlar. Şöyle göstermek istedik. Harika bir telefon. Şimdi içinden neler çıkacak ona bakıyoruz. Arkadaşlar kılıf bile koyuyorlar paketinin içinde. Şöyle göstereyim. Şeffaf bir kılıf var. Sonra koruyucu bir cam buluyorsunuz içinde hemen arkasında. Modelin alakalı şey var. Böyle kartlar var. Şarj makinesi var arkadaşlar. Sim kartınız varsa eğer açmak için iğne var. Kulaklık da var. Ve şarj bataryasını da görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok şık bir telefonu açtık bugün sizlerle. Casper VIA E3. Evet arkadaşlar, biraz kısa bir video oldu ama sadece bu telefonu tanıtmak istedik sizlere arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkasını. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.